Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, gördüğünüz gibi LoL oynuyorum. Merkez baskını. Adam beni parçaladı ya. Hayır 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 hayır. Hayır, ölüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi curcuna başlıyor. Evet. Hayır, ben nereye geldim? Ya ben ne yaptım ya? Oo, bu ölmez ki. Nerede Teemo? Teemo yok. Hı. Tamam. Çok iyi. Ne kazandık? Okyanus ruhu. Görüyor musun acaba? Ve <laughs> kaçtı. Son anda kaçtı adam. Hiç şeyim yok ya, yeteneğim. Bir dakika. Oo. Karşıda Orianna var. Gerekli değil. Şunu alayım.
Hmm. Kimi tutsam acaba? Ultim geldi ama midde de kimse yok ki. Hadi bir altı gideyim. Yasuo'yu tutacağım galiba. Evet. Tamam. Çok iyi. Tamam. Hayır hayır vurma. Hı, ben gidiyorum, hadi bay bay. Şunu da alayım bari. Gelme. Gel işte. Bak çalıyor. Curcuna. Curcuna geliyor. Evet. Soraka'yı korumalıyız. Ha evet. Gel buraya Soraka. Karşı Soraka'ya vuracağım. Hasar vermeliyim. Gel buraya. Bir dakika, ekran büyüyor. Neden? Ay Soraka büyükmüş. Ya ne yapıyor? Ultim yok ki. Tut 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 tut. Ölüyorum ölüyorum. Hayır hayır hayır. Onların Soraka'sı. Hı hı. Kim benim canımı dolduruyor ya, onu anlamadım. Galiba Soraka. Ha, evet canı çok diye, evet onu anladım. Kefareti de var da. Hadi tutuştur bıraktım. Çok iyi. Son anda tutuşturu bıraktım. Bak kule altıyız diye onlara ulti basmıyorum yoksa. Hatta ben neden da... Aa. Hadi bay bay. Gel. Kaçma. Hayır kaçma. <laughs> Kaçıyor. Kaçtı. Gel Jax. Şunu alayım.
Benim saldırı hızım çoğalıyor ha her gittikçe. Vur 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 vur. Bırak, ver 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 ver. Ben zaten takımın en iyi oyuncusuyum. <laughs> Neyse, direkt şunu alıyorum. Bunu alıyorum. Çok... Hayır, bunu almayacağım. Ee, şuraya hemen şey alacağım arkadaşlar. Ee, onun adı neydi ya? Heh, heh, Nashor'un dişi. Çünkü hızlı, daha hızlı vurmak için arkadaşlar. Şimdi bundan hemen şunu alayım. Gel. Ölmedim. Çok iyi. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Panara'ya başladı. Şurada bir şöyle göstereyim. Kırmızı şeyler geliyor arkadaşlar. Onlar her, her gittikçe küçülüyor. Onların içine girirseniz canınız çok kötü gidiyor. En sonunda küçücük bir yer oluyor ve herkes birbirine vuruyor. Evet, soloya çıkmalıyız. Soloya. Solo solo solo. Durun burada. Hadi bakalım. Hayır hayır hayır. Ya. Neyse. İyi oynadık. Evet arkadaşlar, Jax'ı direkt tuttum. Ee, öldü. Evet, öldü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, dakika on sekiz olduğu için çöküş merkeze başladı arkadaşlar. Bug'a girdi benim oyuncum. Gördüğünüz gibi. <laughs> Yürümüyor. <laughs> Ha, düzeldi. Ben şunlardan birisini bir çekebilsem. Hop, öldü. Korkuyorum ya, canım kalmadı. Ölüyorum. Hayır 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 hayır. Oyun bitti. Oyun bitti. Yüzde yüz bitti. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Ve oyun bitti. Ve bay bay arkadaşlar.